Biraz Kastamonu gibi falan da.
Hayır, bu bölge genelde aynı şekilde. Zonguldak, Karabük, Kastamonu, Bolu, Batı Karadeniz'in şivesi genelde aynı şekildedir. O yüzden olabilir.
Evet, şu anda Yenice Belediye Başkanımız Mustafa Akay ile birlikteyiz ve öncelikle bizi buraya konuk ettiği için tüm ekip arkadaşlarım adına size çok teşekkür ediyorum başkanım. Nasılsınız?
Ben size teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Güzel Yenice'mize, şirin Yenice'mize hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Ee, teşekkür ediyoruz. Şimdi biz geldik, burayı gördük. Ama Türkiye'nin dört bir yanından gelecek insanlar için burayı bir tarif eder misiniz? Coğrafi olarak nerededir?
Yenice'miz Batı Karadeniz'in incisi bizim deyimimizle. Belki bunu dinleyenler abartılı bulabilirler ama buraya geldiklerinde göreceklerdir ki gerçekten Yenice Batı Karadeniz'in, hatta Türkiye'nin incisidir. Yenice'mize gelmek çok kolay. Ankara'ya iki yüz kırk, iki yüz kırk kilometre uzaklıktayız. İstanbul'da dört yüz yirmi kilometre uzaklıktayız. Ankara-İstanbul yolunu her türlü kullanarak insanlarımız çok rahat Yenice'mize gelebilirler. Yenice'mizde insanların büyük bölümünün geçim kaynağı ormanlar. Ormanlarda üretilen ürünlerin ham ve mamul olarak işlendiği atölyelerimiz, küçük kereste fabrikalarımız var. Sizin de dediğiniz gibi kaşıkçılık var, bastonculuk var. Sandalye sektörü son yıllarda gelişmeye başladı. Bir sekiz on atölyemizde her türlü sandalye, ağaç sandalye, ahşap sandalye yapılabiliyor.
Şu anda burada bulunduğumuz alandaki gibi bir sekiz on tane küçük kereste fabrikamız var. Burada ormanlarda üretilen tomruklar ve odunlar bu tesislerde işlenerek Türkiye'nin dört bir yanına gönderiliyor. Ayrıca insanlarımız ormanlarda tomruk ve odun üretimi için çalış-, çalışarak geçim sağlayabiliyorlar. dört bin beş yüz orman köylümüz ormanlarda dikili ağaçları keserek geçimlerini sağlıyorlar. Ayrıca ilçemizde bir geçim alanı olarak nakliyecilik sektörü bulunuyor. Çok sayıda kamyonumuz var. Bu kamyonlara Türkiye'nin, Avrupa'nın birçok yerine nakliyat yapılıyor. Kaşıkçılık bir sektör olma yolunda ilerliyor. Bastonculuk öyle. Ahşap sandalye konusunda Yenice gelecekte çok büyük atılım yapacak. Her türlü sandalye modeli burada geliştirilip üretilebiliyor ve Türkiye'nin birçok yerinde pazarlanıyor. Yenice'miz dünyanın en bakir ormanlarına sahip. Dünyada koruma altına alınmış yüz ormanlık bölgeden bir tanesi Yenice'mizde. Bu ne anlama gelir? Bunun anlamı şudur. Aynı iklimde, aynı ortamda, aynı toprakta otuz altı çeşit ağaç türü var burada. Bu çok ilginç ve çok korkunç bir olay. Bunu Avrupalılar biliyorlar ama maalesef Yeniceliler bilmiyorlar. Biz sizin vasıtanızla tüm Türkiye'ye bunu bir tekrar haykıralım. Dünyadaki yüz sıcak koruma altına alınmış ormanlardan bir tanesi Yenice'de ise bunu dünyaya duyuralım.
Evet, şimdi de yine e, kerestelerin hangi aşama, aşamadan geçtiğini e, bize bilgi vermek üzere sevgili
Salih Ören, Ören Ticaret A Ş Yönetim Kurulu Başkanı.
e, şimdi Salih Bey, bu keresteler ormandan kesiliyor, getiriliyor. Hangi aşamalardan geçiyor?
İlk olarak e, devlet orman işletmelerinden ihale yoluyla bunu temin ediyoruz. Daha sonra iş yerlerimize getirerek Böyle gördüğünüz şekilde sulamaya alıyoruz. Sulamada mal e, kalite evsafını yitirmemesi için bu işlemi yapıyoruz.
Hı hı.
Bu işlemden sonra imalat alıyoruz. İçeride gördüğünüz şeritlerde imal oluyor. Şeritte imal olduktan sonra buharlama tabir ettiğimiz karşıda gördüğünüz fırına giriyor. O fırından çıktıktan sonra bunları kalite olarak sınıflarına ayırıyoruz. Ebat bir, iki, üç, dördüncü sınıf diye. O sınıftan sonra tasnifini yapıp daha sonra Türkiye'nin çeşitli illerine, Ankara, İstanbul başta, İzmir, Adana illere,
Bunu bu şekilde ham haliyle mi gönderiyorsunuz?
evet, kereste olarak gönderiyoruz. Orada da mobilya sanayinde koltuk, mobilya, imalat sektöründe ya, evet, o şekilde kullanılıyor.
Sandalye birçok şeyde kullanılıyor. Evet sevgili izleyiciler, şimdi de Yenice'nin yöresel yemeklerinde sıra diyoruz ve bize üç gün boyunca güzel güzel yemekler pişiren sevgili abimizle hem sohbet edeceğiz hem de bize yemeklerin isimleriyle birlikte tariflerini anlatacak. Öncelikle bir isminizi alalım.
Kadir İnam.
Öncelikle bu yemeğin ne olduğunu söyler misiniz? Ispanak yemeğine benziyor ama tabii ki değil, değil mi?
Bu ıspanağın bir değişi bizim bu yörede bulunan karamancar dediğimiz yemektir. Bunu aynı ıspanak gibi ilk önce temizleriz, doğrarız. Ondan sonra sıcak suda haşladıktan sonra bunu yağıyla soğan, kıyma atarak kavururuz. Kavurduktan sonra bizim bu yörenin mısırdan olma göce dediğimiz üstüne bunu atarız. Bunu attıktan sonra ikisini kavururuz. Ondan sonra su veririz yeterince. Tuzunu attıktan sonra da pişmesini bekleriz.
Ve sonra da afiyet olsun deriz. Burada bir yemek daha var ama ne olduğunu anlayamadım.
Bu da göce çorbası deriz buna.
Ne çorbası?
Göce çorbası deriz.
Göce.
Evet. Bunu da aynı ilk önce yıkarız. Ondan sonra suya koyar haşlarız. Haşladıktan sonra fasulyeyi de haşlarız. Yağı içine bunu tabii kuşbaşı et de atarsak daha hoş olur. Belirli suyunu da veririz. Kavurduktan sonra suyunu da veririz. Ondan sonra pişmesini bekleriz. Afiyetle.
Yeriz. E, köy ayranımız var. Burada gözlememiz var.
Evet. Gözlememiz var.
E, tabii ki bu e, Yenice'nin yöresel yemeklerinden sadece birkaç tanesi, e, çeşitli birçok yemeği de var. Mesela örnek vermek gerekirse mısır çorbası var. Doğru mu? Başka neler vardır?
Mısır çorbası var. Karamancarımız var.
Gözlememiz var.
Yaprak dolmanız var etli.
Yaprak sarmamız var. Evet, dolmamız. Aynı zamanda o da kara mancardan olur.
Sevgili izleyiciler, üç gün boyunca bize yemek yaparken abim hiç sofraya gelmiyor. Allah Allah diyorum, bu adam niye yiyip içmiyor? Meğerse işte köfteleri falan kızartırken onun deyimiyle abur cubur ben yedim diyor. Abi diyorum, abur cubur cips mi yedin, çekirdek mi, leblebi mi yedin, ne yedin? E tabii ki bizim yediklerimizi o arada atıştırıyor atıştırıyor, karnı doyuyor. Ondan sonra diyor ki benim karnım aç değil, doğru mu?
Doğru, doğru.
Bütün aşçılar mı öyle?
Evet, genelde böyledir ağaçlar. Tadına bakar.
Tadına bakar. Sen de baktın hepsinin tadına zaten. Alma verdim eline, soydu soktu beline. Yemesini bilmedi, verdi Türk'ün eline. Trenin ışıkları, çalıver kaşıkları. Yürü trenim yürü.